Selam sevgili öğrenciler. Dersgen Akademi'den hepinize merhaba. Bugün sizlerle dördüncü sınıf matematik dersinin ilk konusu olan açıları işleyeceğiz. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden dersimize hemen başlayalım. Evet, açı ve özellikleri nelerdir? Başlangıç noktaları aynı olan iki ışın arasındaki açıklığa açı denir. Açılar köşelerine konulan harflerle adlandırılır. Görmüş olduğunuz gibi bu açımızda B ışını var, C ışını var ve kesiştikleri nokta A noktası sevgili öğrenciler. Ve burada bir açıklık meydana gelmiş. Biz bu açıklığa açı diyoruz. Şimdi diyelim ki A açımız yetmiş beş derece diyelim veyahut da dokuz derece veya altı derece veya beş derece fark etmez. Bir derece olarak ifade ettik. Ben yetmiş beş derece diyorum. Şimdi burası yetmiş beş derece ise sevgili öğrenciler burası da yetmiş beş derece. Bu açıklık da yetmiş beş derece. Bu açıklık da yetmiş beş derecedir. Yani açıklık ne kadar artarsa artsın bizim de, bizim derecemiz değişmez. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şeklimizin bir köşesi vardır. Ölçü birimi derecedir. Sayının üzerine konulan derece ile gösterilir. Evet, iki tane de kenarı vardır sevgili öğrenciler. Bu kenar B ışını ve C ışını olarak da adlandırılır. Şimdi açılarımız beş çeşittir. Dar açı, dik açı, geniş açı, doğru ve tam açı olmak üzere beş ayrılır. Biz ilk önce dar açıya bakalım. Evet, yine B ışınımız var, C ışınımız var, kesiştikleri nokta A noktası ve bir açı meydana gelmiş bu noktada. Evet, bir ile seksen dokuz derece arası olan açılara biz dar açı diyoruz. bir derecede de olabilir, seksen beş de olabilir, seksen dokuz derecede olabilir sevgili öğrenciler. Evet, diyelim ki burası seksen dokuz, burası da seksen dokuzdur, burası da seksen dokuzdur. Bu açıklık da seksen dokuz derecedir, değişmez. Evet, dik açıya bakalım, bakalım şimdi. Yine B ışınımız var, yine C ışınımız var. B ve C ışınlarımız A noktasında kesişmişler ve açı meydana getirmişler. Dik olan bu açıya biz dik açı diyoruz ve doksan derece ile gösteriyoruz. Evet, şimdi geniş açıya bakalım. Yine B ışınımız var, yine C ışınımız var. Kesiştikleri nokta A noktası, bir açıklık meydana gelmiş. Sevgili öğrenciler, bu açıklık doksan bir derece ile yüz yetmiş dokuz derece arasında ise biz bu açıya geniş açı diyoruz. O zaman en küçük bizim en küçük açımız, geniş açımız doksan bir derece. En büyük geniş açımız da sevgili öğrenciler yüz yetmiş dokuz derecedir. Sınavlarda çıkabiliyor. En küçük geniş açı aşağıdakilerden hangisidir? Veyahut da en büyük geniş açı aşağıdakilerden hangisidir diye sorabilirler. Doğru açıya bakıyoruz. B ışınımız var. Yine C ışınımız var. A noktası, kesişme noktası, bir açıklık meydana gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi dümdüz olan bu şeklimizin açıklığına biz yüz seksen derece diyoruz ve doğru açıyı ifade ediyor.
Tam açıya bakalım. Tam açı pek fazla dört ve beşinci sınıflarda çıkmaz sevgili öğrenciler ama biz yine de bilgi olması açısından bu üç yüz altmış dereceyi de veriyoruz. Yani tam açıyı da veriyoruz. Şimdi açı ne ile ifade edilir? Şekil olarak ne ile gösterilir? Görmüş olduğunuz gibi B A C açısı. Bakın B A C açısı. Üzerine ne yapmışım ben? Açı işaretini koymuşum. Veya B A C açısı. Ortadaki olan harf bizim köşe noktamızı ifade ediyor. Bakın köşeyi, kesiştiği nokta, yani B ile C'nin kesişmiş olduğu noktayı ifade ediyor. Mesela burada C, A, B diyorsa, B diyorsa bakın C'den başlamış, A sonra B. Yani bizim kesişme noktamız A noktası. Bu şekilde de gösterebiliriz. Şimdi alıştırmalara geçelim. Aşağıda kaç tane dar açılı şekil vardır? Şimdi şekillerimize bakıyoruz. Evet, ilk önce sevgili öğrenciler biz bunun kaç derece olduğunu bilemeyiz. Ama dar mı, dik mi, geniş mi, doğru mu açı olduğunu şekillere bakarak tahmin edebiliriz. Ben de sizlerden tahmin etmenizi istiyorum. Şimdi bu şekilde baktığımız zaman siz önceden söyleyin, ben daha sonra söyleyeceğim. Bu açımız dar mı, dik mi, geniş mi, doğru mu? Evet, bu dar açılı bir şekil. Evet, ikinci şeklimize bakıyoruz. İkinci şeklimiz, evet, dar açılı bir şekil. Üçüncü şeklimiz de dar açılı bir şekil. Dördüncü şeklimize bakıyoruz sevgili öğrenciler. Dar açılı bir şekle benzemiyor. Bu geniş açılı. Geçiyorum. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Evet, bu dik açılı bir şekil. Altıncı şeklimiz dar açılı bir şekil. Yedinci şeklimiz birazcık daha burada dikkatlice bakmamız lazım. Dike benziyor ama dik değil. Biraz diki geçmiş, yani geniş açılı şekil ifade ediyor. Bunu da geçtim. Sekizinci evet şeklimiz doğru açı ifade ediyor. Dokuzuncu şeklimiz dar açıyı ifade ediyor. O zaman bizim bu sayfamızda toplam beş tane dar açımız var. Aşağıda kaç tane geniş açılı şekil vardır? Evet, yine bakıyorum. Şimdi geniş açıları biz biliyoruz. doksan bir dereceden başlıyordu. yüz yetmiş dokuz dereceye kadar gidiyordu sevgili öğrenciler. Bu şeklimize baktığımız zaman maalesef bu dar açılı bir şekil. Evet, ikincisi, ikinci şeklimiz bizim geniş açılı bir şekil. Üçüncü şeklimiz dik açılı bir şekil. şekil. Dördüncü şeklimiz, evet sevgili öğrenciler, geniş açılı bir şekil. Beşinci şeklimiz dik açılı bir şekil. Altıncı şeklimize bakıyoruz. Altıncı şeklimiz dar açılı bir şekil. Yedinci şeklimize bakıyoruz sevgili öğrenciler. Evet, geniş açılı bir şekil. Sekizinci şeklimiz görmüş olduğunuz gibi doğru açılı bir şekil.
Dokuzuncu şeklimizde sevgili öğrenciler dar açılı bir şekil. O zaman bizim bu sayfamızda toplam üç tane geniş açılı şekil vardır. Evet, açı ne ile ölçülür? Açı sevgili öğrenciler iletki ile ölçülür. Biz açılarını bilmediğimiz şekillerin açılarını iletki ile öğreniriz. Şimdi iletkiyi tanıyalım. Görmüş olduğunuz gibi sıfırdan başlamış, yüz seksende bitmiş. Bu tarafta da sıfırdan başlamış, yüz seksende bitmiş. Bizim iletkimizin başlangıç noktası sevgili öğrenciler burasıdır. Yani biz şeklimizin köşesini buraya koyduğumuz zaman açıklık hangi sayı ifade ediyorsa bizim için açı olur. Evet, bakalım şimdi. Görmüş olduğunuz gibi şeklimizin köşesini iletkimizin başlangıç noktasına ne yerleştirdik? Bir tane kenarımız kesinlikle sıfırda olmak zorunda. Bu tarafta olsun veya bu tarafta olsun sıfırda olmak zorunda. Sonra diğer kenarda bize herhangi böyle bir sayının üzerine geldiği zaman aradaki açıklık bize açı ifade ediyor. Bakın bu şeklimizin açısı kırk derece. Şimdi yine bir şeklimiz daha var. Köşemizi tam yine iletkimizin başlangıç noktasına koydum ben. Evet, bir tane kenarı sıfır, bakın sıfır dereceye koydum. Sonra diğer açıklık bize şeklimizin açısını ifade ediyor. Bakın o zaman bizim bu şeklimiz yüz yirmi derecelik açıya sahipmiş. Evet sevgili öğrenciler, sayfamızda iletki ile ilgili üç tane sorumuz var. üç tane şeklimiz var. üç tane şeklimizin biz açılarını bilmiyoruz. İletki üzerinde üç tane şeklimizin açısını öğrenmiş olacağız. Şimdi, şimdi birinci şeklimize baktığımız zaman yine biz iletkimizi aldık, şeklimizin üzerine yerleştirdik. Görmüş olduğunuz gibi yine bir tane kenar sıfır noktasında, diğer kenarda bize açıklığı ifade ediyor. Görmüş olduğunuz gibi on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş. Bu şeklimizin açısı sevgili öğrenciler yetmiş derece. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Yine iletkimizi aldık, şeklimizin üzerine yerleştirdik ve bu sefer şeklimiz ters olduğundan dolayı bu şekilde yerleştirmek zorunda kaldık. Ve bakın burada bir tane kenarımız burada, diğer kenarımızda burayı ifade, burayı göstermekte, diğer kenarımızda burayı göstermekte. Sevgili öğrenciler, açıklığa bakıyorum. Geniş açı, geniş açı olduğundan dolayı da burada diğer kenarımız yüz otuz dereceyi gösteriyor. Evet, şeklimizin açısı yüz otuz derece.
Üçüncü şeklimize bakıyoruz. Bu sefer şeklimiz başka bir tarafta. İletkimizi aldım, şeklimizin üzerine koydum. Sonra açıklığa bakıyorum. Geniş açı ifade ediyor açıklık. Evet. on, yirmi, otuz, kırk diye bakarak devam ediyorum. Bu şeklimizin de açısı sevgili öğrenciler yüz otuz dereceymiş. Evet sevgili öğrenciler, bu dersimizde açıları tanımış olduk. Açı çeşitlerini, açı ölçmeyi öğrendik, açılarla ilgili alıştırmalar yaptık. Bir sonraki dersimizde öğrendiğimiz konularla ilgili olarak alıştırma yapmaya devam edeceğiz. Sevgili öğrenciler, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna tıklayınız, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.